Merhaba, Kıvılcım, Girişimcilik Ateşini Yakmak metnini temel aldığımız bu sohbetimize hoş geldiniz. Bugün içinizdeki o girişimcilik ateşini, o kıvılcımı nasıl yakarız, ilk adımlar neler, biraz bunlara bakacağız. Belki, bilmiyorum, parlak bir fikriniz var ama ya nereden başlasam diyorsunuz. Ya da hani mevcut durumdan biraz sıkıldınız, yeni bir yol arıyorsunuz belki de. Amacımız aslında bu yolculuğa çıkmak için o zihinsel hazırlığı birlikte yapmak. Kaynaktaki önemli yerleri şöyle bir deşmek diyelim. Bu süreçte dört temel soru var aklımızda. Girişimci kimdir? Yani o zihniyete nasıl geçilir? Sonra şu meşhur milyon dolarlık fikir nasıl bulunur? Üçüncüsü, belki de en sık duyduğumuz engel, param yok. Bu bahane nasıl aşılır? Ve tabii o içten içe kemiren başarısızlık korkusu. Bununla nasıl başa çıkarız? O zaman hadi başlayalım, bu kıvılcımı beraber ateşleyelim.
Kesinlikle. Başlangıç noktası bence de zihniyet. Kaynak metin de altını çiziyor zaten. Girişimcilik bir ünvan değil, daha çok bir bakış açısı. Şöyle düşünelim. Maaşlı çalışan genelde güvence arar, değil mi? Belirli görevler, belirli saatler, sabit gelir, riskten kaçınma eğilimi vardır. Girişimci zihniyeti ise tam tersi. Fırsat odaklıdır. Görev tanımı esnektir. Yani ne olsa yaparım modundadır biraz. Gelir belirsizdir ama potansiyel olarak sınırsızdır. Ve önemli bir fark, riskten kaçmaz, riski yönetir. Metindeki o yoldaki çukur örneği çok güzel bence. Normal biri şikayet eder, girişimci ise ya bu sorunu nasıl çözerim, hatta buradan bir iş çıkar mı diye düşünür. Yani sorunlar şikayet edilecek şeyler değil, potansiyel fırsatlar aslında. Merak, dayanıklılık ve en önemlisi harekete geçme isteği bu zihniyetin temelinde var.
Evet, aynen öyle. Kaynakta 3 pratik yöntem var bunun için. Birincisi, sorun günlüğü tutmak. Kulağa basit geliyor belki ama müthiş etkili. Bir hafta boyunca günlük hayatta sizi ne rahatsız ediyor, ne sinirinizi bozuyor, ah keşke şöyle olsaydı dediğiniz ne varsa not alın. İşte geciken bir kargo, park yeri bulma derdi, kullanımı zor bir web sitesi. Her biri aslında bir iş fikrinin tohumu olabilir. Çünkü çözülen her sorun değer yaratıyor.
Hı. Gündelik hayattaki o küçük sıkıntıların potansiyelini genelde atlıyoruz galiba. Peki ikinci yöntem neydi? İkincisi trendleri okumak. Yani dünya nereye gidiyor? Büyük akımlar neler? İşte sürdürülebilirlik, yapay zeka, yaşlanan nüfus, uzaktan çalışma. Bu büyük dalgaları anlamaya çalışın. Çünkü bu ana akımlar altında bir sürü niş fırsat barındırıyor. Mesela uzaktan çalışma trendi diyelim. Bu tek başına sanal ekip yönetimi araçlarından tutun da ev ofis ergonomisine kadar bir sürü alt fikir doğurabilir.
Mantıklı. Peki üçüncüsü?
Üçüncüsü de ilham al, kopyala, geliştir. Yani başka yerde başarılı olmuş bir iş modelini alıp Kendi pazarınıza kendi yorumunuzla uyarlamak. Getir'in mesela yurt dışındaki hızlı teslimat modellerinden ilham alması gibi. Tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok çoğu zaman. Mevcut bir ihtiyaca daha iyi bir çözüm sunmak önemli. Bazen en basit çözümler en değerlileri oluyor.
Geldik mi o meşhur engele? Param yok. Sanki birçok iyi fikir sırf bu yüzden hayata geçemiyor gibi. Ne dersiniz? Kaynak bu konuda ne öneriyor?
Ah evet, o param yok duvarı. Kaynak burada çok güzel bir benzetme kullanıyor. Sermaye işin yakıtıdır diyor, motoru değil. Yani motor sağlamsa, yani fikir ve siz, o girişimci ruhu sağlamsa yakıt bir şekilde bulunur. Hatta bootstrapping yapmak, yani kendi imkanlarınla olabildiğince az dış sermaye ile yola çıkmak genelde daha iyi bile olabilir başlangıçta. Sizi daha yaratıcı yapar, daha verimli olmaya iter.
Nasıl yani? Nasıl başlanır peki sıfırdan veya çok az parayla?
Birkaç yolu var. Mesela önce hizmet satıp sonra ürüne geçebilirsiniz. Diyelim bir yazılım fikriniz var. Hemen ürünü yazmak yerine o konuda önce danışmanlık yaparsınız, proje bazlı işler alırsınız, hem para kazanırsınız hem piyasayı öğrenirsiniz. Başka bir yol ön sipariş almak. Ürünü daha üretmeden potansiyel müşterilere sunup ilgi var mı diye bakmak, hatta sipariş toplamak. Bu hem süper bir test yöntemi hem de ilk finansman kaynağı olabilir. Ve tabii MVP, yani minimum uygulanabilir ürün.
MVP, evet. Onu biraz daha açabilir miyiz? Yani ne kadar minimum olmalı bu? Kaynakta bir örnek var mıydı bununla ilgili?
Var var, çok güzel bir örnek var, araba örneği. Diyor ki müşterinin derdi A noktasından B noktasına gitmek. Ona hemen dört dörtlük son model bir araba vaat etmek yerine önce belki bir kaykay, sonra scooter, sonra bisiklet, motosiklet ve en son araba. Yani fikrinizin en temel değerini sunan, en basit, en yalın versiyonunu hızla yapıp piyasaya sürün, test edin, mükemmeli beklemeyin. Bu hem riski azaltıyor hem de size gerçek kullanıcıdan geri bildirim alma ve ürünü geliştirme şansı veriyor. Şunu unutmamak lazım. Asıl sermayeniz bankadaki para değil aslında. Zamanınız, enerjiniz, tutkunuz, yetenekleriniz. Bunları doğru kullanırsanız parayı çekersiniz zaten.
Bu yaklaşım aslında son konumuz olan başarısızlık korkusunu da biraz törpülüyor galiba, değil mi? Yani küçük başlayınca düşsen bile daha az canın yanar gibi.
Aynen öyle. Çok doğru bir bağlantı. Başarısızlık korkusu çok insani bir duygu ama girişimcinin bunu yönetmeyi öğrenmesi şart. Kaynak diyor ki ilk adım başarısızlığı yeniden tanımlamak. Hani Edison'un meşhur sözü var ya, başarısız olmadım, sadece ampulün çalışmadığı 10.000 yol buldum. Yani başarısızlık sizin kişiliğinizle ilgili bir şey değil. Denediğiniz yöntemle ilgili bir geri bildirim sadece. Bir veri.
MVP ile küçük başlayıp, küçük başarısızlıklar yaşayarak öğrenmek, yani küçük dersler almak, gidip büyük bir yatırımla duvara toslamaktan çok daha iyi. Bu küçük tökezlemeler aslında çok değerli dersler.
Ve sanırım kaynakta vurgulanan bir diğer nokta da şu, asıl başarısızlık denememiş olmanın getirdiği pişmanlık duygusu. O keşke yapsaydım demek, denedim olmadı demekten çok daha ağır olabiliyor uzun vadede.
Kesinlikle, kesinlikle. Denememenin maliyeti, yani o pişmanlık, genelde denemenin potansiyel riskinden çok daha yüksek oluyor.
Evet, sanırım bu derinlemesine incelememizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Girişimci zihniyetinden başladık, fikir bulma tekniklerine, finansman engellerini aşmaya ve başarısızlık korkusuyla başa çıkmaya kadar o ilk adımları konuştuk. Kaynak metnimizin de dediği gibi bu sadece bir kıvılcım da aslında. Eğer bu kıvılcım içinizde bir şeyler uyandırdıysa, yani girişimcilik konularına daha fazla kafa yormak isterseniz sizin için önemli bir duyurumuz var. Bu sohbetimizin de bir parçası olduğu girişimcilik dersleri serimiz vardı biliyorsunuz. Artık bu seri tamamen bu konuya odaklanan yeni kanalımız Girişimcilik Yolunda devam edecek. Yani girişimcilikle ilgili bundan sonraki tüm sohbetlerimiz, analizlerimiz hepsi Girişimcilik Yolu kanalında olacak. Eğer bu alan ilginizi çekiyorsa yolculuğa orada devam etmek için o kanalı takip etmeniz harika olur. Şu an bizi dinlediğiniz bu ana kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı konulardaki derinlemesine sohbetlerimiz burada sürecek. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.